El-Aziz, kudretin sonsuz yüceliği. Dünyada gözün gördüğü, kulağın işittiği, kalbin hissettiği her şeyin ötesinde bir kudret vardır. El-Aziz olan Allah. O, gökleri süsleyen yıldızların, denizlerin derinliklerinde gizlenmiş mucizelerin, dağların heybetinin sahibidir. Ne zaman bir dağın zirvesine bakıp içinden derin bir hayranlık duyarsan, bil ki o kudret, El-Aziz'in kudretinin sadece bir yansımasıdır. El-Aziz, mutlak izzet sahibi demektir. İzzet, sadece gözle görünen bir güç değildir. Kalbin en derin yerinde hissedilen, ruhun her anında insanı koruyup yükselten ilahi bir emanettir. Sana zarar vermek isteyenler olduğunda kalbinde şu fısıltı yankılanır. Senin koruyucun El-Aziz'dir. O, her şeyin üzerinde mutlak bir otoritedir. Hızır gibi dar zamanlarda yetişen, Yusuf gibi kuyudan çıkaran, Musa gibi denizleri yaran kudret, yalnızca O'na aittir. El-Aziz'i tanımak, El-Aziz ismini kalbinde taşımak, hayatın fırtınaları karşısında dağ gibi sağlam durabilmektir. İnsanın ruhu savrulduğunda bir yere tutunmak ister. İşte o zaman El-Aziz'in adını anmak, kalpte sarsılmaz bir kale inşa eder. O isterse bir damla suya hayat verir, isterse nice kalabalıkları bir bakışta harekete geçirir. Küçük görünen şeylerde bile kudretinin büyük izlerini gösterir. El-Aziz'in izzetini hissetmek, insanın Rabbine tam bir güvenle yaslanmasıdır. Çünkü insan ne kadar güçsüz olursa olsun, arkasında asla yenilmeyen bir kudret vardır. Hayatta El-Aziz'e tutunmak, bir sabah uyanırsın. İçinde ağır bir yorgunluk vardır. Hayatın yükü, insanların sözleri seni ezmiş gibidir. İşte o anlarda hatırla, senin bir azizin var. İnsanlar seni anlamasa da, hayatın rüzgarları seni savursa da, arkanda yıkılmaz bir dağ gibi El-Aziz durur. O sana öyle bir sabır verir ki, herkes hayret eder. Öyle bir metanet verir ki, kimse kolay kolay seni yıkamaz. Her şey yıkılsa bile, kalbini El-Aziz'e yasladığında bir kale gibi sapasağlam durursun. El-Aziz ve kalbin izzeti insan hayatı boyunca neyi arar bilir misin? Gerçek izzeti. Ama bu izzet, makamla, servetle, şöhretle gelen bir izzet değildir. Gerçek izzet, kalbin Allah'la dolmasıdır. Bir kalp El-Aziz'e yöneldiğinde kimse onu küçültemez.
Bir kalp El-Aziz'e bağlandığında dünya karşısında eğilmez. Çünkü aziz olan Allah kulunun kalbine kendi kudretinden üfler. Ve o kul El-Aziz'in gölgesinde asla yalnız kalmaz. El-Aziz'i zikretmek, her Ya Aziz dediğinde ruhunda bir ışık yanar. Her Ya Aziz diye yalvardığında melekler duana şahit olur. Kalbini dünya kırıklarından arındır. Dilinle Ya Aziz de ve bak, nasıl içini bir sıcaklık kaplıyor, omuzlarına çöken ağırlık nasıl kalkıyor. El-Aziz'i zikretmek, ruhun karanlık köşelerini aydınlatır. Kaygıları eritir. İnsanı derin bir teslimiyete, sarsılmaz bir huzura ulaştırır.